Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem görevinde kullanılmış bir eylemsi yoktur? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerini hatırlatmak amacıyla buraya yazdık. Ayrıca fiilimsiler idi, imiş, ise veya dır dediğimiz ek fiillerden birini alarak cümlelerde yüklem görevinde kullanılabilir. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki iyi bir üniversitede öğrenim görmek istemesiydi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan istemesiydi sözcüğünde ma me dediğimiz isim fiil eki var. Dolayısıyla bu bir isim fiildir. Bu isim fiil idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen şirkette çalışanların hiçbirinin emeğinin karşılığını alamayışıydı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğünde geçen ış eki isim fiil ekidir ve alamamak olumsuz fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Bu isim fiil daha sonra idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen gece gündüz demeden sahne arkasında çalışanlarındı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan çalışan sözcüğündeki an eki sıfat fiil ekidir ve çalışmak fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Bu sıfat fiil arkadaşlar yine idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. D seçeneğinde geçen çocuklarını iyi birer insan olarak yetiştirmekti ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan yetiştirmek sözcüğünde geçen mek eki isim fiil ekidir ve yetiştirmek fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Bu isim fiil yine idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. E seçeneğinde geçen oldukça güler yüzlü ve çalışkandı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan çalışkan sözcüğü bir fiilimsi değildir, isim soylu bir sözcüktür. Bu sözcükte geçen kan eki zarf fiil eki değildir. Zarf fiil eki ken ekidir ve eklendiği sözcüğe zaman anlamı katar. Gördüğünüz gibi çalışkandı sözcüğünde hem ken eki yok hem de zaman anlamı yok. Dolayısıyla bu bir fiilimsi değildir. Bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.